Merhabalar sevgili güzel ruhlar, nasılsınız? Hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizler için duymanız gereken mesajları size iletmeye niyet ettim. Günün okumasını yapmak üzere karşınızdayım. Bakalım nasıl mesajlar alacağız? Biraz aşk ağırlıklı olacak. Yani biraz destelerimi ona göre seçtim. Onu söyleyebilirim. Hadi başlayalım. Siz de niyetinizi alın mutlaka ben kartlarımı açarken. Aklınızda bir soru varsa ona niyet alabilirsiniz. Bir kişi varsa ona niyet alabilirsiniz. Aklınızda biri varsa dedim. Muhtemelen birçoğunuzun aklına hemen birisi geldi. Aklınıza gelen ilk kişiyle alakalı şunu söyleyebilirim. Bu kişiden bir haber, bir geri dönüş bekliyor olabilirsiniz. Bunu kısa süre içerisinde alacaksınız arkadaşlar. Alacağınız bir haber olduğunu görüyorum burada. Özellikle de bu düşündüğünüz bir kişiden gelecek olan bir haber olarak gözüküyor. Evet, güzel bir mesajla açtık. Bakalım açılımın geri kalanında ne mesajlar vereceğim sizlere. Şimdi başta söylediğim haber konusunu bir kenara alıyorum. Şimdi genel olarak bütün bu açılımı, gelen kartları yorumlamaya geçiyorum arkadaşlar. Şöyle bir durum var burada. Biraz iletişimsel anlamda sıkıntı yaşadığınız biriyle alakalı gelmiş genel olarak mesajlar.
Yani iletişimsiz olabilirsiniz, iletişim kuruyor ama anlaşamıyor olabilirsiniz, küs olabilirsiniz, ayrı olabilirsiniz. Bu kişiyle veya iletişiminiz çok sınırlı olabilir. Yani siz daha çok daha fazla konuşmak istiyorsunuzdur, çok daha fazla birbirinizi kendinizi açmak istiyorsunuzdur, onun size açılmasını istiyorsunuzdur ama o noktaya varamamışsınızdır mesela. Bunlar da içine dahil bu durumun. Bu kişinin böyle bir size yaklaşacağını görüyorum. Size doğru geleceğini görüyorum. Ve burada en büyük faktör, size yaklaşmasındaki faktör aslında evet, siz her ne kadar bu kişiyle bir iletişim kurma hevesi içerisindeyseniz, bu çekimi duyuyorsanız bu kişiye karşı, hani böyle kendimi bir açık kitap gibi açayım beni okusun diyorsanız, ben de aynı şekilde onu okumak istiyorum diyorsanız, nasıl bu hissi bir şekilde içinizde hissediyorsanız, yani hani şöyle de düşünebilirsiniz. Bu kişiye karşı inanılmaz bir sevgi besliyorsunuzdur ama böyle bir ele tutulur bir nedeniniz yoktur. Zaten hani neden olmak zorunda değil, değil mi? Aynı şeyi karşı tarafta hissediyor aslında. Yani bir şekilde size karşı bir çekim, sizin yanınızda olma arzusu, sizi daha yakından tanıma arzusu ya da kendisini size açma arzusunu hissediyor bu kişi. Ve bunu yakın zamanda çok daha güçlü bir şekilde hissedeceğini söyleyebilirim. Ve bu kişi size doğru gelecek arkadaşlar. Yani burada eğer bu kişiyle çok bir geçmişiniz yoksa biraz daha böyle hani ruhlarınız tanışıyor gibi bir durum var burada. Yani size karşı bir özlem içerisinde olduğunu görüyorum çünkü. Yani bilmediği şeyi de özlüyor olabilir veya geçmişiniz varsa, arada bir şeyler yaşandıysa o yaşanmışlıkları da özlüyor ve daha fazlasına ihtiyaç duyuyor olabilir. Yani sizin varlığınıza ihtiyaç duyan bir kişi var burada. İnanılmaz bir çekim görüyorum. Çok kuvvetli, yani mıknatıs gibisiniz, birbirinizi çeken iki nesne gibisiniz, öyle söyleyeyim. Ve buluşacaksınız bu kişiyle. Yani bu gerekse bir mesajla olabilir, gerekse bir bu kişinin gerçekten karşınızda bitmesi <laughs> olabilir. Eğer istediğiniz bir şey olduysa ve bu kişi henüz buna bir cevap vermediyse o cevabı vererek gelmesi olabilir ama ikinizin bir araya gelişini görüyorum. Özellikle karşı taraftan gelecek bir hamle de var. Biraz da böyle ortak bir noktada da buluşacağınızı görüyorum. Özellikle biraz böyle imkansız gibi gözüken bir durumunuz varsa, sıkıntılı, engelli bir İlişkiniz varsa hani böyle sürekli dış etmenler ve engellere maruz kalıyorsanız ve birazcık böyle hani ümitsizseniz buluşmanızda, görüşmenizde, iletişim kurmanız konusunda ya da hani sağlıklı bir iletişim kurup ilişkinizi sürdürmek adına biraz böyle ümitsizseniz merak etmeyin. Bir orta nokta bulunacak ve bir şeylerin de daha netleşeceğini görüyorum. Yani bir perde kalkıyor aslında. Ve o perde kalktığında aranızdaki ilişkiye dair bir şeyleri daha net görmeye başlayacaksınız. Ve size bunları daha net gösterecek olan taraf yine karşı taraf arkadaşlar. Bir şeyleri sizlere açıklayacak partneriniz. Ve geçmişte yaptığı bir kabahat varsa, sizi kırdığı bir durum varsa bunu da üstlenecek. Yani evet bu benim hatamdı diyecek ve bunu düzeltmek için size bir özürle gelebilir, bir hediyeyle gelebilir. Bunu da bekleyin derim. Yani alacağınız hem güzel bir haber var. Ah, iyi ki geldiniz bu açılıma, değil mi? Hem de güzel bir hediye var arkadaşlar. Gönlünüz alınacak diyebilirim. Eğer kırıldıysanız, bir şekilde bu kişi sizi kırdıysa, üzdüyse. Zaten buradaki mesajlar sizin için ki kendinizi burada buluyorsunuz. Ben buna çok inanıyorum. İhtiyacı olanlar buraya geliyor diye inanıyorum. O yüzden bu mesaj sizin için. Alın, kabul edin. Evet, onun dışında yani böyle mesela tanışmanızın çok kadersel olduğunu fark edebilirsiniz bu önümüzdeki dönem içerisinde. Belki şu ana kadar da bunu düşünüyordunuz ama yani çok daha elle tutulur bir takım tırnak içinde tesadüfler. Aslında tesadüf diye bir şey yoktur. Ama hani öyle bir şeyler olacak ki siz bu kişiyle aranızdaki iletişimin, etkileşimin, ilişkinin boşa olmadığını fark edeceksiniz. Ve çok böyle garip karşılaşmalar da yaşayabilirsiniz. Bu arada bu hani barışma ve bir araya gelme sürecine geçmeden önce biraz böyle sizi şaşırtacak, yok artık diyeceğiniz, yani hiç olmaz diyeceğiniz bir takım karşılaşmalar söz konusu olabilir. Direkt olarak bu kişiyle karşılaşabilirsiniz ama onunla alakalı birileriyle de tanışabilirsiniz. Onunla alakalı, onun çevresinden birileriyle de karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Yani size böyle aslında gelecek olan asıl haber ve gelecek olan asıl olayların biraz da sanki önceden bir haberini alacaksınız diyebilirim. Belki de bahsettiğimiz haber bu karşılaşmalar ve tanışmalar olacak sizler için. Sezgilerinizi dinleyin, sezgilerinize kulak verin. Çünkü sezgileriniz sizi yönlendirecek aslında. Bu kişiyle olan ilişkiniz süresince Sezgileriniz size rehberlik edecek. Ve o yüzden dinlemeyi, sezgilerinizi göz önünde bulundurmayı unutmayın, olur mu? Çünkü mesela şunu da fark edebilirsiniz. Sezgileriniz size bir şey söyler ve görmezden geldiğinizde sonrasında bunun pişmanlığını yaşayabilirsiniz. O yüzden aklınızda bulunsun. Ve yani iletişimle alakalı problem yaşayanlar yine burada bunu aşacaksınız. Bir şifalanma durumunu görüyorum. Hatta beni dinleyenler arasında aile olanlar varsa, yani burada bahsettiğim bu partnerle evli olanlar varsa, yine aileniz üzerine bir şifalanma durumunu görüyorum arkadaşlar. Ve aşk hayatınızda aslında bu şifalanmadan çok pozitif bir şekilde etkilenecek. Evli olmayanlar için de şöyle bir şey söyleyebilirim. Kendi aile üyelerinizle aranızda bir sıkıntı, bir sorun, problem varsa ya birebir bunları çözmek, yani ebeveynleriniz olabilir mesela, ya bunları birebir çözmek ya da kendi içinizde belki affedemediğiniz bir durum varsa artık o konuda bir böyle kendi içinizde bir affetme sürecine geçmeniz yine sizin aşk hayatınız üzerinde çok olumlu bir etkiye size gösterecek. Yani böyle yavaş yavaş aslında ilerleyecek olan ama üstüne kata kata ilerleteceğiniz bir ilişki, yakın geleceği burada görüyorum. Ve biraz da mesela böyle karşı tarafın çabaladığını deneyimleyeceksiniz. Yani iletişimi kurmaya çalışacak, sizi arayacak, soracak. Hani böyle hep mesaj atan taraf siz olmayacaksınız. Biraz çabalayan tarafın karşı taraf olduğunu fark edeceksiniz ve bu da hoşunuza gidecektir diye düşünüyorum. Onun dışında yani biraz beklemediğiniz değişimler yaşayabilirsiniz bu kişiyle olan ilişkinizde arkadaşlar. Yani sizi şaşırtacak, yani madem yapabiliyordun neden daha önceden yapmadın dedirtebilecek ama yine de sizi mutlu edecek bir takım böyle hal, hareket, tavır değişimleri içerisine girebilir partneriniz. Dediğim gibi belki biraz kaybettiğiniz zamanı sorgularsınız. Belki keşke daha önceden bir şeyler olsaydı. Güzel yaşadığımız ilişkiyi daha önceden başlatsaydık diyebilirsiniz. Ama yine de sonuçta sizi mutlu edecek bir takım gelişmeler, gelişimler, hatta gelişimler sergileyecek karşı taraf diyebilirim. Bakın burada sorumluluk da alacağını gösterdi bize. Yani Hem kendisini kanıtlamak istiyor size, hem de böyle içinde garip bir özlem duygusu var. Yani bunu belki hiç ilişkiye başlamamış olanlar için dahi bunu söyleyebilirim. Dediğim gibi böyle sanki ruhlarınız tanışıyor ve bir araya gelmeniz gerekiyor gibi hissediyorsanız bunu karşı tarafta hissediyor arkadaşlar. Ve yani siz belki birebir olarak dilinizle bir iletişim halinde değilsiniz ama böyle ruhlarınız arasında bir iletişim halindesiniz. Adeta bunu hissettim kartlara baktığımda. O yüzden bu özlem, burada partnerinizin hissettiği bu özlem sizi de onu da çok şaşırtacak. Bir takım hareketlerde bulunmasına, adımlar atmasına sebep olacak. Ve bu adımları gördüğünüzde mesela sizi aslında çok düşündüğünü ve onun sürekli aklında olduğunuzu fark edeceksiniz. Bu da sizi şaşırtacak diye düşünüyorum. Çok mutlu anlamda şaşıracaksınız. Ve bu mutlu şaşkınlıklarınıza bir diğeri de bu kişiden gelecek olan bir teklif olacak arkadaşlar. Yine dediğim gibi bu teklifte bu kişinin sizi aslında ne kadar önemsediğini, ne kadar düşündüğünü ve size karşı hisler beslediğini, size karşı sevgi hissettiğini gösteren bir teklif olacak. Hani böyle ama bu teklif şey gibi değil. Sizin karar vermeniz gereken ya da böyle sizin ona kendinizi uydurmanızı gerektirecek gibi bir teklif hissetmiyorum burada. Yani böyle adeta sanki aşkını sunacak size. Hani böyle kalbini teklif edecek gibi. Yani böyle hissettim. Umuyorum öyle de olur. Ve sorumluluk alabileceğinizi de göstermek isteyecek bu kişi. Yani burada hem böyle fiziksel aslında arada bir tutku çekim görüyorum. Hem duygusal anlamda karşı taraf size karşı hiç boş değil. Hem de iletişiminiz artacak. İletişiminiz eğer şu an sağlıklı değilse dediğim gibi şifalanacak. Çok çok güzel haberler geldi bu açılımda. Umuyorum aşk hayatınıza en güzel şekilde yansımalarını görürsünüz sevgili güzel ruhlar. Aşk hayatım şifalanıyor diyebilirsiniz ya da partnerimle aramdaki ilişki şifalanıyor yazabilirsiniz. Bugünün olumlama cümlesi olarak yorumlara yazın, hissederek yazın. Hepimizin o güzel enerjisi orada güzel bir pozitif enerji havuzu oluştursun ve aşk hayatımıza buradaki enerjileri çok daha hızlı çekelim. Evet, gitmeden videoma beğeni bırakırsanız aşağıdaki beğeni tuşuna basarak ve abone olursanız çok memnun olurum. İkisi de ücretsiz arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Kanal bildirimlerini açarsanız gelecek olan yeni videomda hep beraber buluşuruz. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.